Merhaba arkadaşlar, bugün Messi'yi vektörel çizimle güzelleştireceğiz arkadaşlar. Messi'yi bambaşka adam yapıyoruz bugün. Messi'yi dağıtıyoruz bugün. Beyler, şimdi yapmamız gereken şeyi söylüyorum size. Bize lazım olan şey burada kalem aracı. Başka hiçbir şey lazım değil. Şeye bakıyorum ben ya, burada bir şey vardı, düzeltici. Bu muydu? Mesela. Messi'yi darmadağın ettik ya. Bir şeye bakmak, bir şey denedim de arkadaşlar. Neyse böyle kalsın. Beyler, bugün Messi abimizi vektörel şekilde çizeceğiz. Bunun güzelini ben buraya kaydedeyim. Nasıl geçersiniz ya? İşte bugün Messi abimizi vektörel çizimle yapacağız arkadaşlar. Alta basılı tutup farenin ortadaki imlecini yukarı doğru kaldırırsanız yakınlaştırıyorsunuz. Ben saçından başlayayım arkadaşlar şöyle vektörel çizim yapmaya. Çok uğraşmayacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Çabalamayacağım çok. Çünkü siz yaparsınız zaten. Ben size öğretmek için yapıyorum bunu. Zaten bu videoyu da kanalımın para kazanması için çekiyorum. Yani açılması için çekiyorum. Bu zaten yedek kanalım. Daha önce de ben size bunu diğer videolarımda da biliyorsunuz ki söylemiştim. Diğer kanalım açık zaten benim ama ben bunu da açmak istiyorum. Diğer kanalımda bazı sıkıntılar var. Beni uğraştırıyor arkadaşlar. Ama para kazanması açık bir kanalım var.
Ondan dolayı. Bunu arkadaşlar nereden başlarsanız başlayın. Zaten elin sonunda başladığınız noktaya doğru gidiyorsunuz. Ondan sıkıntınız olmasın. Yani ben burayı niye yapamadım falan diye düşünmeyin. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar burayı birleştirmiyorsunuz. Yeni katman açıyorsunuz. Burayı yolu doldur. Renk. Mesela saçı siyah. Siyah. Aynı. Yolu doldur. Renk. Siyah yapacağım. O kadar da siyah değil ama Messi'nin saçına oldu bu. Şöyle yapacağım. Yolu doldur. Renk seçeyim. Çok siyah oldu demin. Böyle iyidir. Sonra buraya basıp dolduruyorum arkadaşlar. Messi'nin saçı çok acayip oldu ya. Düzlemesini yaptık ya biraz. Ondan dolayı sıkıntı oldu. Ama güzel güzel. Şimdi yüzü yapınca daha da güzel olacak. Şöyle yeni katman açmayı unutmuşuz. Renk. Hop. Evet. Bir yeni de katmanını açıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu kez gördüğünüz gibi yüzünü. Yüzünü demişim. Kulağından başlıyorum. Çizgilerden geliyorum. Sakallarını ayrı bir şey mi yapsak? Aslında yok. Zaten bunun sakalı çıkacak meydana. Saçın kısmına geldik.
Çizgileri fark ediyorsunuz. Nasıl düzgün yapıyorum. Çizgi de olacak arkadaşlar. Bunlar ne fazla ne düşük. CTRL'ye farenin orta tuşuna basınca da yana kayıyor arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru yaparsanız sağa, yukarı doğru yaparsanız sola kayıyor. CTRL farenin ortadaki tuşu. Aynı alt yolu doldur diyorum. Bakın fark ettiyseniz ben bunu birleştirmiyorum. Alt yolu doldur. Renk. Rengimizi beyazımsı şöyle tuhaf bir şey yapmamız lazım. Pembe oldu lan bu. Pembe oldu. Böyle beyazımsı. Her ten rengi çok zor. Uydurmamız gerekiyor. Pembe oluyor. Renk. Ayarlamak da zor yani. Ne alaka ya. Biraz bu bizi uğraştıracak arkadaşlar. Ten rengini bulana kadar. Böyle olsun ya. Ya da bir tane daha deneyeyim ya. Video uzatmamak için elimden geleni yapıyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı renk oluyor yani, başka şey yapsam bile aynı renk oluyor, fark ediyor musunuz mu? Yeşil değil, mavi hiç değil. Heh, birazcık daha benzettik. Bu başarıdır. Oldu gibi be. Başarı. Bir başarı öyküsü.
Bitirdim. Boynunu da yapacağım. Bu katman. Katmanlar at verebilirsiniz. Yüz. Yüz. Saç. Bir tane daha katman açıyorum. Boyun. Boyun kısmı.